Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Amin. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bugün Al-i İmran suresinin 119. ayetinden devam ediyoruz. Videonun sonunda kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi, yorumlar yazmanızı istirham ediyorum. Şimdiden teşekkürler efendim. Hemen başlayalım. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. He entüm. Burada H çeken harfi metten elif var. Uzatma harflerine elif gelmiş. Hemen karşısına sebebi metten uzatma sebebi olarak hemze gelmiş. Uzun hemze gelmiş. H ayrı bir kelime, entüm ayrı bir kelime olduğu için meddi munfasıldır. Meddi munfasılın meddi caizdir. Bir eliften dört elife kadar uzatılabilir. İsterseniz kısaca açıklamadan okuyalım. Meddi munfasıl. Harfi metten sonra vav ye eliften sonra sebebi metten hemze gelip küçük hemze veya uzun hemze, burada meddi munfasıl uzun hemze gelmesi gerekiyor. Ayrı ayrı kelimelerde bulunursa, yani met harfi birinci kelimenin sonunda, met harfi birinci kelimenin sonunda y. Hemze de ikinci kelimenin başında bulunursa, evet ikinci kelimenin eyyühenin başında hemze bulunursa meddi munfasıl olur. Bir eliften dört elife kadar uzatılması caizdir. Ramazanlarda hocalar mukabele okurken, inşallah biz de okumayı düşünüyorum. Hızlı okuyuşlarda y bir elif uzatıp geçiliyor. Çünkü bir elife kadar kısaltılabiliyor. Evet, burada görelim. Y'de harfi metten elif gelmiş. Sevmetten hemen karşısına diğer kelimenin başına uzun hemze gelmiş. Meddi munfasıldır. Dört elif uzatmak caizdir. Uzatalım. Ya eyyühe. İnni ehâfu. Burada harfi metten y gelmiş. İnni diye çekiyor aşağıya.
Ama karşısına gelmiş sevmetin hemze geldiği için sebebi met, uzatma sebebi olarak hemze geldiği için biz nunu ni diye dört elif uzatıyoruz. Eğer hemze gelmeseydi uzatmayacak idik. Harfi metten ye, sebebi metten hemze geldiği için dört elif uzatıyoruz. İnni ehafü. Burada vav örnek veriyoruz. Tübü ilallahi. B harfini çeken harfi metten vav gelmiş. Sebebi metten hemze gelmiş. Hemen karşısına. Diğer kelimenin başına. İkisi ayrı ayrı kelimelerde tübü ayrı bir kelime, ilallah ayrı bir kelime olduğu için zaten kelimeler uzun elifle başlarlar, hemze ile başlarlar. Biz hemen anlıyoruz ki munfasıl olduğunu anlıyoruz zaten buradan. Tübü ilallahi. Harfi metten vav, sevmetten hemze geldiği için ayrı ayrı kelimelerde olduğu için metni munfasıldır diyoruz. He entüm. Burada he çeken harfi metten elif, sevmetten hemze gelmiş. He ayrı bir kelime, entüm ayrı bir kelime olduğu için metni munfasıldır. Bir daha tekrar etmiş olalım. Kusura bakmayın. Entüm. Nun sakinden sonra T harfi gelirse ıhfa olur. Gunneli olarak burundan ve genizden ses getirilerek tutulur. Dilimiz damağımıza yapıştırılmaz. Entüm, entüm diyerek nunu ne yaptık? Tutuyoruz. İhfa yaptık. Ulai. Burada harfi metten elifin üzerinde ü var. Harfi metten vav gelmiş buraya fazladan. Uzat diyor. Ama altına gasır yazdığı için gasır uzatma demek. Med uzat demek. Gasır uzatma demek. Uzatmadan okuyoruz. Ulai. Lamı çeken harfi metten elif var. Sevmetten küçük hemze gelmiş. İkisi aynı kelimede olduğu için bu küçük hemze aynı kelimede olduğunu gösterir. Unutmayalım. Meddi muttasıldır. Küçük hemze geldiği zaman meddi muttasıldır ve dört elif uzatılır. Ulai. Tuhibbunehum. Tuhib ha harfini çıkaralım. Ha, hi. I ile i arası bir harf veya i'dan i'ye doğru bir geçiş. Tuhi. Tuhibbunehum. B çeken harfi metten vav var. Sevmetten hemze olmadığı için karşısında meddi tabidir. Bir elif uzatılır. Tuhibbunehum. Ve la lam elif üstün olduğu zaman bir elif uzatılır. Meddi tabidir. Ve la yuhibbünekum.
Ve tu'minune. Tü diye vurdurdum çünkü hemzenin üzerinde cezim var. Hemzeyi göstermem gerekiyor. Ve tu'minune. Nü met tabi. Vav uzatma harflerine vav gelmiş. Sevmetten hemze gelmediği için meddi tabi olur. Bir elif uzatılır. Nüne bil kitabi. Ki değil de ki. Kefi biraz geriden çıkarıyoruz. Her zaman hatırlatıyorum. Bil kitabi kullihi. Eğer geçersek küllihi diye çekerek geçilir. Ama cim durağı var. Durduğumuz zaman H harfi çekilmez. Kulli. Kulli diye durulur. Ve ize peltek z bir elif uzatılıyor. Uzatma harflerinden elif gelmiş. Met tabi yapalım. Ve peltek z'yi çıkaralım. Z. Ve ize leguküm. Bakınız gaf u diye ses çıkarır. Kef ü diye ses çıkarır. Leguküm. Leguküm. Galü amenne. Kaf kalın ga met tabi lü e. Zaten dört tane uzatma işareti var burada. Ama olmasa bile meddi munfasıl olduğunu bileceğiz. Lamı çeken harfi metten, harfi met demek uzatma harflerinden vav gelmiş. Sebebi metten uzatma sebebi olarak karşısına uzun hemze gelmiş. Ayrı galu ayrı kelime, amenne ayrı kelime olduğu için meddi munfasıldır. Bir eliften dört elife kadar çekilebilir. Biz yavaş okuduğumuz için dört elif uzatalım. Galü amenne. Amet tabi. Amenne. Nunun üzerine şedde gelmiş. İdgam misleyn maligun nedir? Nunun ve mimin üzerine şedde geldiği zaman tutulur. İdgam misleyn maligun ne? Mimin ve nunun dışındaki harflere şedde geldiği zaman tutulmaz. Misleyn bilagun nedir onlar? Tutuyoruz ve bir elif çekerek duruyoruz. Çünkü uzatma işareti var. Duraklarda eğer uzatma işareti varsa çekerek durulur. Şöyle ki amenne nunu tuttum ve uzattım bir elif. Ve ize peltekze ve ize halev h çıkaralım. Ha ha diyemiyor isek ha diyelim. Halev allu dat kalın harf allu Meddi tabi var. Bir el uzatıyoruz. Vav çekiyor. Aleykumul. Aynı çıkarmaya çalışalım. A, A, A. Aleykumul enamile. Lam elifin elifi okunuyor burada. Üstün gelmiş. E, nemile. Enamile. Meddi tabileri fazla söylemeyeceğim artık. Biliyoruz çünkü. Enamile. Minel. Minel. Gayzi. Gayn kalın harflerdendir ama yumuşaktır. Ga. Gay, z. Z harfi peltektir. Z değil de z. Z. Biraz da dilimizi üst dişlerin damağını dokunduruyoruz. Z. Gay, z. Burada t dura var. Durmak evladır. Durmak iyidir. Duralım. Durduğumuz zaman burası ne olur? Evet. Minel gayl diye çekerek durulur. Meddilin olur. Evet, meddilin olur. Meddilin şöyle olur. Y ve vav harfleri sakin olsa iki harf üzerinde oluyor meddilin. Y veya vav sakin olacak aynen buradaki gibi. Y sakin. Y'den önceki harfin hareketi üstün. Evet, üstün. Ve Y sakinden sonra da durmak istiyoruz. Durduğumuzda meddilin olur. Burada t'dır olduğu için z'ın üzerinde duracağız. Yani iki tane cezim olmuş olacak burada. O zaman meddilin olur ve çekerek durulur. Çekme Y üzerindedir. Şöyle ki gayyul, gayyul, minel gayyul. Hemen hızlı bir şekilde açıklamadan okuyalım. Bir kelimenin ortasındaki harf, harfilin yani vav ve y sakin olarak yani üzeri cezimli olarak gelip bir önceki harf üstün hareket olursa, evet, y sakin, bir önceki harf saat üstün, vav sakin, hav bir önceki ha üstün, bir önceki harf üstün hareket olarak vakfedilip durulduğunda yani son harf sükunlu okunursa, yani y sakin, f harfi de sakin olursa meddilin olur. 2 veya 4 elif miktarı çekilir. Hızlı okuyuşlarda 2 elif, yavaş okuyuşlarda 4 elif çekilir. Şöyle ki vessayf min havf ve la nevm gibi.
Gul. Gaf kalın gul. Bazı kardeşlerimiz hocam gul deme kul de diyorlar. O Türkçe yazılışlarda öyle yazılır. Ama Kur'an-ı Kerim'de gaf kalındır. Gul. Mütü. Birer elif. Mütü. Metni tabi. Vav çekiyor çünkü. Bi gayzikum. Bi gay gayn. Kalın. Bi gayzikum. İnnallâhe. Nun üzerine şedde geldi tutulur. Misleyin mali bu nedir? Allah lafzı kalın okunur. Allah lafzının önceki harfe bakılır. Üstün ve ötüre ise Allah lafzı kalın okunur. Nunun üstünü var. Allah lafzını kalın okuyacağız ve lamı bir elif uzatacağız. İnnallâhe. Ancak burada innalna demiyoruz. Ne diyoruz? İnne. İnnallâhe. Neden? Allah lafzını kalını geçiyoruz. Alimüm bize. Ali met tabi. Mümbi tenvin. İki üstün, iki esre. İki öteyi biz tenvin diyoruz. Tenvinden sonra B harfi gelirse iklab olur. Ve tutulur. Mim olarak tutulur. Şöyle ki alimüm bize müm bize Z met tabi peltek Z. Bize tissu. Sat kalın olduğu için hemen kalın harfi geçmemiz gerekiyor. Tis, tissu dü. Sat kalın, dal ince. Su dü, u ü. Bize tissudur. Evet, durak var. Duralım, çekerek duralım. Medde arız yapalım. Durak adı çeker varsa dört elif çekerek durulur. Alimüm bizzâtis sudur. Ra kalın okunur. Ra'dan önceki harf çeker, ötre ve üstün ise durduğumuz zaman ra kalın okunur. Sudur gibi. İn temseskum. Nun sakinden sonra T harfi çok gelir. İhfa olur. Nun gunneli olarak genizden ve burundan bir ses getirerek tutulur. Hatta bunu tutarken burnunuzu kapatırsanız sesin kesildiğini göreceksiniz. İn tutuyorum bakınız. İn tem ses kum hasenetün hasenetün. Hiç çeker yok, çekmeden okuyoruz. Bazı kardeşlerimiz makam yapmak için hasenetün böyle makam yapmaya çalışıyorlar. Öyle okumayalım. Yanlışı bırakmak daha zordur. Baştan doğru öğrenelim inşallah. Hasenetün, hasenetün.
Evet, tenvinden sonra yine ne geldi? T geldi. Ne olur? T geldiği zaman ne oluyordu? İhfa oluyordu. Gunneli olarak tutalım. Genizden burundan ses getirerek tutalım. Şöyle ki hasenetün tün tesühüm tesühüm hü diye vurdurdum çünkü bu hemzenin cezmi var. Tesühüm ve in tusibkum yine nun sakinden sonra T geldi. İhfa yapıyoruz. Nunu gunneli olarak tutalım. Ve vav harfini dudağımızı ısırarak değil, ve değil. Dudağımız ileriden gelecek. Ve, ve, ve in tusibkum. B'nin üzerine cezim gelince galgale olur. Tusibkum. Seyyietün. Seyyietün. Hemzenin üstünü var. Tenvinden sonra Y harfi gelince idgam maligun ne olur? İdgam maligun harfler hangileriydi? Yemnüve. Y, mim, nun, vav. Tenvin veya nun sakinden sonra Y, mim, nun, vav harfleri gelirse idgam maligun ne olur? Harf birbirine katılır ve tutulur. Şöyle ki seyyietü yefrahu tü tü yefrahu rahu met tabi bihe. Evet. Tığ var duralım ama çekerek duruyoruz. Uzatma işareti varsa çekerek durulur. Yefrahu biha ve in tasbiru yine ihfa oldu. T geldi. Ve in tas sat kalın tas demiyoruz yalnız. Yine T harfini ince çıkıyoruz. T ama sat harfini kalın vurduruyoruz. Tas tas biru ve tettegu. İki tane T var. Diğerinin şeddesi var. Ve tettegu. Gu met tabi. La yadurrukum. Yadurrukum. Dat ve ra kalın olduğu için U sesi vereceğiz. Yadurrukum. Keydühüm. Keydühüm. Şey'e. Evet. Tığ var. Durduğumuz zaman iki üstünlerde E, A diye çekerek durulur. İnce harflerde E diye çekerek durulur. Kalın harflerde A diye çekerek durulur. Hemze ince olduğu için E diye çekerek duralım. Şey, E, inne, misil maligunne. Nun üzerine şedde geldiği zaman tutuyoruz. İnnallâhe. Kalın okuduk. Allah lafının önceki harfin harekesi üstün. İnnallâhe.
Bime. Evet. B nesnesi var. Bi, mimin üstü var ve çeker var. Bime met tabi. Bir elif miktarı fazla değil. Aynı uzunlukta olacak. Bime ya'melune ya'melune muhi muhi ha harfi kalın, t da kalın ve t durağında duracağız şimdi. Durduğumuz zaman ne yapmamız lazım? Galgala yapmamız lazım. Şöyle ki ve çekerek durduğumuz için de 4 elif çekeceğiz. Medde arız yapacağız. Çünkü çekerek durduğumuz zaman ne yapıyorduk? 4 elif çekiyorduk. Medde arız yapıyorduk. Muhit. Muhit. Ve iz peltek z ve iz gadevte gayn ga ga gadevte min ehlike. Nun sakinden sonra biz biliyoruz ki tenvin veya nun sakinden sonra mutlaka bir tecvid kuralı oluyor. Yani iki üstün, iki esre, iki öteden sonra, tenvinden sonra veya nun sakinden sonra buradaki gibi nun sakin mutlaka bir tecvid kuralı oluyor. Evet, burada hangi tecvid kuralı olmuş? Elif gelmiş. Elif hangi grubun harfiydi? İzhar. Normal okup geçiyoruz. Tutmuyoruz. Min ehlike, min ehlike, tübevvi'ü. Burada yer değil hemze okunuyor. Tübevvi'u. Lamı tutturalım. Tübevvi'ül müminine. Yine mü diye vurdurdum. Çünkü cezimin üzerinde hemzenin üzerinde cezim var. Düzeltiyorum. Hemzenin üzerinde cezim var. Müminine. Mekaide. Meka. Kaf kalın. Mekaide. İ. I, I arası. İ. Mekaide lil gital. Dört elif çekiyoruz. Çünkü duraklarda çeker varsa çekerek durur. Dört elif. Lil gital. Vallahu. Allah lafzını kalın okudum. Niçin? Lafzın önceki harfi bakıyorum. Vav'un üstünü var. Üstün ve ötüre olursa Allah lafzı kalın okunur. Allah lafzından önceki harfin harekesi esre olursa ince okunur. Burada üstün gelmiş, kalın okuyalım. Vallahu semi'un alim. Un alim diye tutmadım. Niçin? İzhar var. Tenvinden sonra ayın gelmiş. Ayın hangi grubun harfiydi? İzhar. Elif, ha, hı, ayın, gayn, he. Ayın gelmiş. Tutmuyoruz. Semi'un alim.
Sadakallahul azim. Ama bir defa hızlı bir şekilde okuyalım. Bazı kardeşlerimiz tavsiyelerde, yorumlarda bulundular. Biz bütün kardeşlerimizin isteklerini, dileklerini, uyarılarını dikkate alıyoruz. Her türlü eleştiriye açığız, küfretmemek şartıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Ha ha entum ulai tuhibbunehum ve la yuhibbunekum ve tu'minune bil kitabi kullih ve izâ laqûkum قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا عَضُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِلَ مِنَ الْغَيْظِ قُلْ مُوتُوا بِغَيْظِكُمْ إِنَّ اللّٰهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. İn temseskum hasenetun tesu'hum ve in tusibkum seyyi'etun yefrahu biha ve in tasbiru ve tettegû la yadurrukum keyduhum şey'a innallâhe bimâ ya'melûne muhît. Ve iz gadevte min ehlike tubevvi'ül mü'minîne mekâide lil gıtâl. Vallahu semi'un alim. Sadakallahul azim. Rabbim okumalarımızı kabul eylesin. Rabbim Kur'an yolundan ayırmasın. Son nefese kadar Kur'an okumayı nasip eylesin. Arkamızdan Kur'an okuyacak nesiller nasip eylesin inşallah. Evet dostlar, başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.